Hesap açılış serimizin 4. videosuna hoş geldiniz. Önceki videolarda bireysel olarak hem banka hesap açılışını hem de Amazon hesap açılışını göstermiştim. 3. videomuzda da Amerika şirketiyle World First hesabı açmayı göstermiştim. Bu videoda İngiltere şirketiyle Wise hesabının nasıl açılacağını detaylı bir şekilde göstereceğim size arkadaşlar. Her videoyu çeşitlendirip farklı ülkelerde farklı şirketlerle nasıl hesap açılacağını sizlere göstermeye çalışıyoruz. Bir diğer videoda da şirketle Amazon hesabı açılışını göstereceğiz. Vakit kaybetmeyelim ve İngiltere şirketiyle nasıl Wise hesabı açılacağını detaylı bir şekilde gösterelim. Ekranımızı yansıttık ve Google'a Wise yazdık. Wise dedikten sonra sponsorlu olarak farklı siteler karşısına çıkacak. Fakat biz Wise'ın resmi sitesine gireceğiz. O da wise.com arkadaşlar. Ve bu yeşil logosu olan siteye giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra da burada dili Türkçe olarak kullanacağım. Geçen videolarımızda hep İngilizce olarak anlatmıştık ve yorumlarda da Türkçe'de bir hesap açılışı yapmamız gerektiği hakkında tavsiyeler vardı. Biz de sizi dinledik ve bu videoyu Türkçe yapacağız arkadaşlar. Yani giriş sayfamızın dili Türkçe olacak. Sağ üst taraftaki yeşil renkli kaydoluna basıyoruz ve kaydoluna bastıktan sonra da hesap oluşturmak için mail adresimizi veriyoruz. Bu Amazon hesabınızla aynı olursa iyi olur sizin için diyorum ve buraya mail adresimizi yazıyoruz. Mail adresimizi yazdık, ardından da devama tıkladık. Mail adresimize bir bildirim gidiyor. Mail adresimizi girip oradaki linke tıklıyoruz ve buraya tekrar geri dönüş sağlıyoruz arkadaşlar. Geri dönüş sağladıktan sonra e-posta doğrulandı yazıyor ve buradan devam ete tıklıyoruz. Devam ete tıkladıktan sonra da ne tür bir hesap oluşturmak isterseniz diyor. Yani bireysel mi şirket mi, ki zaten bireyseli burada seçemiyoruz. Bireysel olarak Türk kullanıcılar tarafından Wise hesabı artık açılmıyor arkadaşlar. Mecburen işletmeyi seçeceğiz. İşletmeyi seçtik. Seçtikten sonra da işletmenizin konumu neresi diyor. Buraya şirketimizin hangi ülkede olduğunu yazacağız. Amerika şirketinizle de aslında Wise hesabı açabilirsiniz ama biz burada İngiltere şirketimiz açacağımız için bölgeyi İngiltere seçiyoruz. Siz Amerika şirketiyle hesap açılışı yapacaksanız Amerika'yı seçeceksiniz. Geri kalan süreç tamamen benzer arkadaşlar. Diyorum ve buradan İngiltere'yi seçiyorum. B'ye bastım. Birleşik Krallığı seçtim. Seçtikten sonra da devam ete tıklıyorum. Wise ile yapabileceklerimiz karşımıza çıkıyor. Buradan yurt dışına para gönderme, kartla yurt dışı harcamaları, para tutma ve çevirme gibi gibi birçok seçenek var arkadaşlar. Ardından devam ete tıkladık yine. Devam ete tıkladıktan sonra da telefon numaramızı girmemiz gerekiyor. Buradaki kod bölümüne ülkemizi seçiyoruz. Yani artı 90'ı yazıyoruz arkadaşlar. 90 yazdıktan sonra zaten direkt Türkiye'nin kodu geliyor. Buna tıkladık. Ardından numaramızı girdik. Numaramıza girdikten sonra doğrulama kodunu göndere tıklıyoruz. Tıkladık. Ardından da bize bir SMS gelecek arkadaşlar. 6 haneli. Bu SMS'i buraya gireceğiz. Ardından da bittiye tıklayacağız ve bir diğer aşamaya geçiyor olacağız. Şifre oluşturacağız. Burada şifremizi gireceğiz arkadaşlar. Şifremizi girdikten sonra da devam ete tıklayacağız. Ama bakın gördüğünüz gibi harf, rakam ve minimum 9 karakter içermesi gerekiyormuş şifremizin arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra da devam ete tıklayıp ilerliyoruz. Ardından da başlayalıma tıklıyoruz. Başlayalıma tıkladıktan sonra da işletmenizdeki rolünüz nedir diyor. Yani siz şirketin hissedarı mısınız, ortağı mısınız, neysiniz diyor. Burada yönetici ve hissedara tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra da işletmenizi Companies House kayıtlarından bulun diyor. Buradaki güzel taraf şu: Wise İngiltere menşeli bir banka olduğu için Companies House'la ortak, yani koordineli bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Siz burada şirketinizin adını girdiğiniz an hemen bilgileriniz otomatik olarak çıkıyor.
Burada biz şirketimizin adını yazdık. Sonuna LTD bile yazmadan alt tarafta şirketimizin adı çıktı. Buna tıkladık ve ardından da şirketimizin bilgileri otomatik olarak geldi arkadaşlar. Burada şirketimizin adı, kayıt numarası vesaire otomatik olarak yazıyor. Ve aynı şekilde kaydet ve devam ete tıkladık. Kaydet ve devam ete tıkladıktan sonra da adresimiz çıktı. Bu da adres aynı şekilde otomatik olarak görünüyor. Kaydet ve devam ete geliyoruz. İşletmenizin sektörünü seçin diyor arkadaşlar. Buradan bir sektör seçeceğiz. Burada sattığınız ya da satmayı planladığınız ürün hangisi ise o ürünün kategorisine göre seçim yapabilirsiniz. Biz burada perakende, e-ticaret, toptan ve imalatı tıkladık. Siz de burada farklı bir alan, farklı bir kategori seçebilirsiniz. Fark etmez. Ardından da araç aksesuarı, yedek parça ve üretimi seçtik. Siz burada başka ürünler de seçebilirsiniz arkadaşlar. Burası biraz formalite. İşletmenizdeki çalışan sayısını yazıyoruz. Biz buraya 2-10 diyoruz. Siz de 2-10 yazabilirsiniz. Kaydet ve devama tıklayacağız ardından. Kaydet ve devama tıkladıktan sonra da biraz önceki seçiminiz hakkında bir açıklama yazmanızı istiyor. Buraya kısaca ben ev ürünleri ve parçaları, aksesuarları satacağım diye yazabilirsiniz. Tabii bunu İngilizce yazacaksınız. Yani I will sell house and household appliances ya da products gibi bir açıklama yazabilirsiniz. Ardından da kaydet ve devam ete tıklayacaksınız. Buna tıkladıktan sonra da internet sitenizi veya online profilinizi paylaşın diyor. Burada web siteniz varsa paylaşabilirsiniz. Yoksa internet sitem yok diyebilirsiniz ve yine devam edebilirsiniz. Ticari adres ekleyin yazıyor arkadaşlar. Buradaki ticari adres aslında sizin ikamet adresiniz. İkamet adresinizi de buraya Türkçe karakter kullanmadan İngilizce karakterlerle yazıyor olacaksınız arkadaşlar. Bakın burada mesela bizim geçen videolarımızda da aynı şekilde kullandığımız bir fatura vardı. Şunu her zaman söylüyorum. Hesap açarken mutlaka elinizde bir faturanız olsun sizin üstüne. Yani hesabı açacak kişi kimse o kişinin adına bir fatura olması gerekli. Bu faturayı referans alarak, yani burada yazan adres bilgilerini, diğer bilgileri referans alarak mutlaka ama mutlaka hesap açılışlarını yapın diye söylüyoruz. Burada da aynı şekilde geçen videolarda kullandığımız fatura arkadaşlar elektrik faturası. O fatura adresine göre burada ben adres bilgilerimi İngilizce karakterlerle yazıyorum. Bakın Sehitler Mah Kizilay Cadde yazıyor. Yani burası normalde Şehitler Mahallesi, Kızılay Caddesi ama Türkçe karakter kullanmamak için bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Buraya da İzmir yazıyorum. Ardından da posta kodunu 35300 diyorum ve devam ete tıklıyorum. Devam ete tıkladıktan sonra da ticari adresi doğrulayın yazıyor. Ticari adresimiz burada zaten yazılı oluyor olacak. Yani biraz önce yazdığımız kısım buraya geldi. Onaylayın ve devam edene tıklıyoruz. Burada tekrar kontrol edin arkadaşlar. Bir yanlış varsa düzeltirseniz, yoksa devam edebiliriz. Ardından da yine aynı şekilde kişi burada otomatik olarak çıkıyor. Bu biz oluyoruz zaten. Buradan da devam ediyoruz. Bize kendinizden bahsedin diyor. Buraya adımızı soyadımızı yazıyoruz. Doğum tarihimizi vesaire seçiyoruz. Telefonda burada aynı şekilde kaydet ve devam ede basıyoruz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde açılabiliyor yani aslında. Zaten şirketin otomatik olarak bilgilerini Wise bize vermişti. Adresinizi girin diyor arkadaşlar. Buraya el ile adres girin diyeceğiz. Çünkü burası İngiltere'deki adreslerle koordineli bir şekilde çalışabiliyor. Yani Türkiye'deki adresler maalesef burada otomatik olarak çıkmıyor. O yüzden elle gireceğiz. Adresimizi yine biraz önce aynı girdiğimiz gibi gireceğiz. Ardından da onayla ve devam ete tıklayacağız arkadaşlar. Onayla ve devam ete tıkladık. Ödeme alacağınız para birimlerini seçin diyor. Biz burada İngiltere'yi seçebiliriz. Amerikan dolarını seçebiliriz. Hepsini de seçebiliriz. Fark etmez. Biz başta sterlini seçtik ve Devam ete tıkladık arkadaşlar. Devam ete tıkladıktan sonra Wise'ı kullanım amacınız nedir diye soruyor bize Wise. Biz de hem tedarikçi ve üstlenici ödemesi hem de ürün ve hizmetler için para alımını seçiyoruz. Ardından da devam ete tıklıyoruz. Devam ete tıkladıktan sonra zaten adres otomatikman geliyor. Bu adresin faturasını istiyor bizden. Bir utility bill istiyor Wise. Biz de elektrik, su, doğalgaz, internet faturası gibi geçerli olan faturaları buraya yüklüyoruz arkadaşlar. Tıkladık kabul edilebilir belgeler kısmına ve ardından da hizmet faturası, telekomünikasyon faturası, kira sözleşmesi, banka dökümü gibi seçenekler karşımıza çıkıyor. Ama burada dediğim gibi garanti yöntem arkadaşlar bir utility bill, yani elektrik, su, doğalgaz faturası. Hizmet faturasını seçtik. Ardından da ileri dedik. İleri dedikten sonra da faturamızı yükleyeceğimiz kısma geldik. Burada da devam ete tıklayacağız. Devam ete tıkladıktan sonra da fatura yüklendi yazıyor arkadaşlar. Ardından da göndere basıyoruz. Diğer sayfaya geldiğimizde yine adımızı, soyadımızı, doğum tarihimizi yazıyoruz arkadaşlar. Türkiye seçiyoruz. Alt taraftan ikamet ettiğimiz yer olarak tabii ki siz başka bir yerde ikamet ediyorsanız ona göre girmeniz lazım. Bunu söylemeye gerek yoktur diye tahmin ediyorum. Devam et dedik arkadaşlar. Devam ete tıkladıktan sonra da işletme sahiplerini doğrulayın diyor. Başka bir ortak vesaire varsa o kişinin bilgilerini buraya giriyoruz. Devam. Alt taraftan da kutucuğa tıklayıp devam ete tıklıyoruz. Kimliğinizi doğrulayın kısmı geliyor. Burada kimliği düzenleyen ülke, yani kimliğinizin ait olduğu ülke. Biz Türkiye seçiyoruz. Sizin başka bir ülke ise Azerbaycan, Türkmenistan, çünkü buralardan çok oluyor. Kendi ülkenizi seçeceksiniz arkadaşlar. Ya da mesela pasaportunuz var. Pasaportu başka bir ülkede aldınız. Onu seçiyorsunuz. Türkiye dedik. Türkiye dedikten sonra da biz burada kimliğimizle ilerledik. Siz burada pasaportla yine aynı şekilde seçebilirsiniz. Ulusal kimliği seçiyoruz. Ulusal kimlik dedikten sonra önünü ve arka yüzünü kimliğin buraya yüklüyoruz. Yükledikten sonra da her şey net mi diye karşımıza bir soru çıkıyor. Burayı da arkadaşlar kimliğimizi inceledikten sonra gönderi tıklıyoruz. Burada kimliğinizi taratmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Elle fotoğraf çekmeyin. 600 dpi formatında kimliğinizi taratın ve bu şekilde yükleyin. Gönder dedik. Göndere tıkladıktan sonra da aylık toplam hacmimizi soruyor bize. Biz buradan 500 ve 5000 pound arasını seçiyoruz. Seçtikten sonra devam ete tıklıyoruz. Ödeme kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada kredi kartınızla mı yoksa banka kartınızla mı Wise'da başlangıç için 45 pound ödeme yapacağınızı seçiyorsunuz. Ardından da ödemeye devam edelime tıklıyoruz. Biz burada banka kartını seçmişiz. Banka kartımızı ödemişiz ve kart bilgilerini buraya girdikten sonra da ödeme 45 pound kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra da arkadaşlar işlem bitmiş oluyor. Ödeme tamamlandı diyor ve şu anda hazırsınız yazıyor. İşlem bu kadar aslında. 10 dakikaya Wise hesabını açabiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle burada kartla ödemeyi yaparken sanal kart vesaire kullanmayın. Geçerli olan kartlar kullanın mutlaka diyorum arkadaşlar ve Wise'da nasıl hesap açılacağını öğrenmiş oluyoruz. Aklınızda sorular varsa açıklamalar kısmından bizlere yazabilirsiniz. Danışmanlık ve diğer konular için bizlere 0542 471 97 92 numaralı telefonun WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bir diğer videoda şirketle Amazon hesap açılış sürecini sizlere anlatıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.